Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Dizlerimiz üzerine çöküyoruz. Etraftaki sesleri tamamen kestikten sonra burada artık dinlemeye başlıyoruz.
Ora boşta boşta olur ha. Bura gelmeyecek, bura gelecek.
Giriş tekniğini uyguluyor. Kaç yöntemimiz var bizim? 4. Bir tanesi üstten giriş yöntemi. Bakın buraya normal standart 70 veya ki yoğunlaştırmak istediğiniz sesi hangi sensöre yoğunlaştırmak istiyorsanız o sensörün üzerine basarak o sensöre yönlenebilirsiniz.